Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı taklit ettiği videolarla fenomen olan Şanlıurfalı Muhammed Nur Nahya son videosuyla gündem oldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı taklit etmesiyle ünlenen Şanlıurfalı sosyal medya fenomeni Muhammed Nur Nahya son videosuyla büyük ses getirdi.
Tam video çekiyordum ya.
13. yılımız kutlu olsun Recep Bey. İstanbul mazbatasını getirdim. Bu yıl ben yokum ama Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin. Amin. Bay Kemal, beni duygulandırıyorsun ya. Gel.
Erdoğan ve eski Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun son günlerde popüler olan Amin videosu ile birleştirdi.
İnşallah gelirken bana bir sürpriz yapar. Aha geldi. Ya tam senin hakkında video çekiyordum ya. Tam video çekiyordum ya.
13. yılımız kutlu olsun Recep Bey. İstanbul mazbatasını getirdim. Bu yıl ben yokum ama Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin. Amin. Bay Kemal, beni duygulandırıyorsun ya. Gel. Gel sana bir sarıl.
Fenomen Urfalı Nahya'nın paylaşımındaki notu ise gözlerden kaçmadı.
Ya. Arabası da temizmiş ya. İnşallah gelirken bana bir sürpriz yapar. Aha geldi. Ya tam senin hakkında video çekiyordum ya. Tam video çekiyordum ya.
13. yılımız kutlu olsun Recep Bey. İstanbul mazbatasını getirdim. Bu yıl ben yokum ama Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Amin. Amin. Bay Kemal, beni duygulandırıyorsun ya. Gel.